Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Şu an saat bakın dokuzu on geçiyor sabah. Ben kızlar bıraktıktan sonra evimi toparladım. Şöyle kendime son iki tane avokado kalmış. O da çürümek üzereymiş. Onların ikisini ayırdım, şöyle böldüm. Ee, hemen kendime bir ekmek yaptım. Kahvaltımı yapacağım şimdi, biraz daha dizimi izleyeceğim. Ondan sonra çıkmam lazım. Bugün e, kontrol terminim var, e, randevum var. Bu sırtım ağrıyor diye film çektirmiştim. Onu göstermek için oraya gitmem lazım. E, ama şimdi biraz şöyle oturup e, keyif yapacağım. Kahvaltımı e, yapıp dizimi izleyeceğim. Ondan sonra yine tekrar görüşürüz bakalım. Şimdilik durum böyle. Sabah kalktığımdan beri başımda bir anlam veremediğim <laughs> ağrı var arkadaşlar. Başım ağrıyor. Hap yuttum ama geçmedi. Biraz uzanayım dedim. Ee, uyuyamadım da. Kalktım, hazırlandım. Şimdi çıkacağım, saat on bire geliyor. Ee, şimdi bir arabaya yürümem lazım. Sonra röntgen e, film çekildi. Onun sonuçlarını almam lazım. Ondan sonra ortopedi doktoruna çıkacağım. İnşallah fazla beklemem de hemen çıkarım. Ondan sonra eve gelirim. Şöyle giydim. Ee, yine üşüyorum her zamanki gibi. Kesin ben hastalanacağım gibi geliyor ya. İnşallah hastalanmam. Böyle. Hadi ben yine siyahlara büyülendim. Arada şöyle renk katıyorum. <laughs> En sevdiğim renk, ne yapayım yani. Çok seviyorum. Hadi gideyim ben, uzatmayayım artık. Ee, ceketimi de alayım. Ve çıkayım.
Eve geldim arkadaşlar. Gelmeden tabii ki yine yol üstü marketlere uğradım. Her zamanki gibi bir eksik çıkıyor. Bugün salı günü, e, yani salı günleri hep e, Türk marketlerine balık geliyor taze. Balık aldım. Bu sefer hamsiyle e, levrek aldım. Yarım kilo istedim ama biraz fazla ölçmüş galiba. Bakacağım artık duruma göre. Belki levreyi temizlerim, kaldırırım, yapmam. Bakacağım artık duruma göre. Bunları temizlemem lazım, kaldırayım. Ekmek aldım. Kızlar kek istedi. Kek yapacağım. Onların sevdiği bir kek var. Ee, çikolatalı. Ee, kakao var mıydı yok muydu emin değildim. Kakao aldım. Şöyle kekler indirimdeydi. Kek aldım. Mısır unu aldım. Yumurta aldım ve şu Peros'un çok memnun kaldım. Kırmızısı yoktu. Ben de bir de kırmızısını deneyeyim dedim. Bu da iki, üç doksan dokuzdu, bir euro fazlaydı. Yine de bir denemek istedim. Bir tane de şöyle kırmızıdan aldım. Şimdi ben buraları bir yerleştireyim. Ee, Ondan sonra önce kekimi yapayım. O dinlensin güzelce. Ondan sonra balığımı temizleyeceğim. Zaten bunu kızlar okuldan gelince, yükselişten gelince artık pişiririm. Taze taze sıcak sıcak yeriz. Daha çorbam da var zaten. Dünden tarhana çorbası. Bugünkü menümüz yine balık. Böyle arkadaşlar. Çok şükür başımın ağrısı da geçti. Ee, ağrı kesici fayda etti galiba. Bu arada sonucum da temiz çıktı. Ee, film çekildi, röntgen çekilmiş diye geçen hafta. Güzel temiz çıktı ama yine de beni şeye yolladı. E, fizyoterapiye yolladı ve masaja yolladı. Gitmek istersen diye tavsiye etti. Bakayım eğer bir yakınında bulabilirsem termin randevu alıp oraya da giderim. Böyle arkadaşlar. Bugün kahve yerine bugün enerji içiyorum. Red Bull içiyorum. Ee, günde bir defa içerim. Normalde yapmam, yapmasam daha iyi ama iyi hissettiriyor, enerji veriyor gibi sanki. Böyle şimdi ben şuraları bir toplayayım, hemen kekimi yapmaya başlayayım. Sakar Damla mısır ununu döktü. Şuna boşaltırken döküldü. Bakın arkadaşlar, şunu da göstermiş olayım. Şu süpürgeden gerçekten çok memnun kaldım. Şöyle el altına hemen. Şöyle. Gayet de güzel. Kesiyor yani.
Tertemiz. Hemen el altında. Şu keki yapacağım arkadaşlar. Ee, üzerine normalde vanilya çikolatası geliyor ama ben onu yapmayacağım. Ben şöyle hazır çikolata sosu kullanacağım. Böyle akışkan bir e, sos oluyor bu. Kekin üzerine döküyoruz. Kızlar bayılıyor, çok seviyorlar. Bundan yapacağım. Sabah istemişlerdi. Şöyle malzemelerimi çıkardım. Sıvı yağ, ceviz. Normalde fındık geliyor ama ben ceviz atıyorum. Ee, şeker, un, kabartma tozu, bitter şokolade, e, sonra bak kakao, yumurta, havuç ve elma. Bunlarla şimdi bir güzel kek yapacağız. Yeni aldığım kek kalıbında deniyorum şimdi arkadaşlar. Güzelce yağladım. Şöyle tırtıklı olduğu için bayağı bir yağ bıraktım ki aralarına da güzelce girsin diye. İnşallah çıkar bakalım. Ee, ilk defa deneyeceğim. Bu Türk marketinden almıştık ya annemle beraber. O kalıbım bu. Şimdi koydum. Fırının ısınmasını bekliyorum. Ondan sonra fırına girecek. Bakalım inşallah güzel olur. Ben de o arada çikolata sosunu hazırlayayım. Kekim pişti arkadaşlar. Soğumasını bekledim biraz. Şimdi bunu böyle şey alacağım, cama alacağım. İnşallah çıkar. Çok merak ediyorum sonucu. Şimdi bunu bir çevirip şeye alayım camına. Bakalım. Sabırsızlıkla ben de bekliyorum. Ve süper bir şekilde çıktı arkadaşlar. Bakın. Kekim çok güzel oldu. Daha çikolata sosunu yapmadım çünkü ben o arada bakın balıklarımı temizledim, buladım. Levrekleri de aynı kestim, doğradım, uğraşmak istemedim. Ee, bu da sanki gözüme çok geldi gibi ya. Bilmiyorum, bakayım bağlım. Yüksel diyecek kesin niye bu kadar aldın diyecek. Keşke bir tane levrek alsaymışsın. Bir tane levrek bir de hamsi alsaymışsın. Çok geldi gözüme ya şimdi. Neyse bir dursun bakalım. Sonra karar veririz. Şimdi ben şu kekimin sosunu da yapayım. O da hazır dursun. Bakın nasıl fosur fosur ne güzel olmuş. Çok güzel. Şeyimi de kapatayım, kapağımı. Ve işte kekimiz hazır. O da buharlandı. Sıcak ya daha şöyle açık dursun. Çikolata sosunu da hazırlayayım arkadaşlar. O da hazır dursun. Zaten e, soğuyunca daha güzel oluyor. Şöyle iyice yeni koydum, o yüzden şöyle köpürür gibi oldu. Şimdi güzelce bir kıvam alacak bu. Sosum da tamam. Bu da bitti. Güzelce kıvam aldı. Şimdi bunu kenara alacağım. Dinlensin. Kapağını kapatayım. Tamamdır. Akşam kahvemin yanında inşallah sunumumu da yaparım. Çikolata sosuyla. Bakın çok güzel oldu. Kapatamıyorum daha hafif ılık diye. Buharlanıyor cam yoksa. Kenarda beklesin şöyle.
Kalıbım da gayet sağlam çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Kek falan çıktı içinden. Sevdim yani. on euroya almıştık annemle. Bir koleksiyonuma daha eklendi kalıbım. Şöyle bir model. Google formuna benziyor ama daha çok şeyleri var. Bölümleri var bunun. Yıkadım. Şimdi bunu da kaldırayım. Ortalığı topladım şöyle. Bir yemeğim kaldı. Salatam kaldı. Salatayı Yüksel'den rica edeceğim. Artık inşallah yapar salatayı da. Kızartmasını da ben yaparım. Mis. Bir yandan da nevresimleri yıkıyorum. Kızlarınkini attım şimdi. Ee, bizimkiler yıkadı, kuruldu. Bundan sonra kaldıracağım. Şurada şöyle beyazlar içinde için kullandığım tozlar var. Bu Rene Soda. E, Hetman'ın markası bu. Çok güzel yapıyor. Bunu e, perdelerde de kullanıyorum. Bu da normal e, beyazlar için Tursil tozu. Hadi bu da yıkansın çıksın aradan. Bir beyazlarım çamaşır olaraktan beyazlar kalıyor. Onları da atacağım sonra çamaşırlardan kurtulayım. Yüksel'i beklemek istemedim arkadaşlar. Salatamı da yaptım. Kaldırdım onu. Şöyle eş şeylerimizi de hazırladım. E, tabaklarımızı. Şimdi tavayı ısıtıyorum. Şuraya hamsileri aldım. Şöyle birkaç tane hamsiyi almadı. Onları da burada kızartacağım. Çorbamı da aldım. İyi ki dünden çorbam kaldıydı. Tarhana çorbası var. Onu da şimdi ısıtıyorum. Şu yağ e, kızarsın. Ondan sonra levrekleri kızartacağım. Normalde ben bu balık, tüm balıkları fırında kızartırdım ama bu sefer böyle e, mısır ununa bulayıp öyle kızartacağım. Öyle de güzel oluyor. İkisi bir arada çıkmış olur. Isınmaya başladı. Şimdi ben bir balıklar atayım. Bunu da altını çalıştırayım. Pişirmeye başlayayım ben. Ocak leş içinde arkadaşlar. İki taraftan kızarttığım için hep sıçradı. Neyse sonra artık temizlenir. Az kaldı kızarmak üzere. Güzelce kızartmaya çalıştım. Ee, normal kısık ateşte biraz. İçi de güzel pişsin diye. Hamsiler de hazır. Şimdi bunları tabaklara alacağım. Masaya geçiyoruz. Kızlar dayanamadılar. Hemen kek istediler. Şimdi tadına bakacaklar.
Ben o bak.
Hadi ikiniz beraber. Soslarını da döktüm arkadaşlar. Bakın şöyle kenarına. Esna aldı. Nasıl Esna? Güzel olmuş mu?
Bize Sübhaneke değil mi?
Dur bir. Güzel olmuş mu?
Anne dur.
Hafsa'da sıra. Hafsa öksürüyor. Çok seviyorlar bu keki. Şu sosundan dolayı çok seviyorlar. Güzel olmuş mu Hafsa? Beğendin mi? Afiyet olsun. Şimdi Esna size arkadaşlar camiye başladığı için cumartesi gününe kadar ödevi var. Hafsa'nın da var. Ee, Sübhaneke'yi öğrenecekler. Şimdi Esna öğrenmiş bile. Bakın şimdi okusun Esna. Oku annem.
Nereden başladı? Ha.
Sübhaneke.
Sübhaneke Allahümme.
Ve bihamdik ve tebarek esmek ve teala ceddük ve la ilahe ve la ilahe gayrük.
Bir daha söyle.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmek ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Aferin. Hafsiş sen?
Ne geliyordu?
Subhaneke
Subhaneke Allahümme ve tebarek ve tebarek ve bihamdik ve tebarek esmek ve la ilahe
ve bihamdik ve teala ceddük.
ve neydi?
<laughs> Tamam, sen daha biraz karıştırın öğrenmen lazım, tamam mı? Kek güzel olmuş mu? Döktün, döktün, üstüne döktün. Yavaş ye biraz.
Hani hani üstüme atsaydın? Kaka yap.
Ateşin düşmüş. Hadi ye, bir daha vereyim yiyin de, tamam mı? Ben de aldım arkadaşlar. Şimdi ben de yiyeceğim. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kızların dolaplarını toparladık arkadaşlar. Bayağı bir dağılıyor oynadıkları için şöyle oyuncak dolaplarını topladık bakın. Göstereyim size. Şöyle hep sepet sepet duruyor oyuncakları. Kağıtları falan var. Burada kutu oyuncakları var. Şu sepetlerde değişik değişik oyuncakları var. Şu bölüm e, takı bölümleri, taçları falan var. Burada da oyuncakları var. Kullanmadıklarını çıkardım valla. E, çok yer kaplıyor. Ivır zıvır dolu oluyor. Şu iki tane kutuları boşaldı. Şöyle güzelce düzenledik. Sepet sepet olunca daha düzenli oluyor. Ne oynayacaklarını bildikleri zaman alıp alıp sepetlerinden oynuyorlar ve güzelce kendileri kaldırıyor. Ama bayağı bir dağılmıştı. Şimdi tekrar düzenledik. Kızların uyku saati geldi. Artık yatma saati. Yatıyorlar. Yatmak istemiyorlar ama mecbur yatacaklar. Saat sekiz buçuğa geliyor. Normalde sekizde yatıyordunuz. Hadi iyi geceler. Sizi seviyorum. Öptüm. Kapanışta yapıyorum arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir <laughs> video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Esna küstü. Hadi bay bay.